Var yüzüme. Bak yanındaki benim ha. Selam etmeyin sonraki sonuçta saygı size. Vine Swag adım öptüğüz ve craftrise arasında bugün yanımda SARHOŞ Ahmet var, hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, hoş bulduk.
Ama Wayne değil, Sarhoş Ahmet.
Oo, fena olsun. Gel bekliyorum.
Şimdi sen gidip kanalın ismini Wayne yaparak çok büyük bir ayıp ettin.
Bende rota yok bu arada.
Sarhoş Ahmet yapmalıydın. Yalan mı chat?
<chuckles> Oğlum Wayne amına koyayım hep vardı ama şimdi.
Öyle tanımadınız mı bu adamı?
Sarhoş Ahmet sen buldun oğlum.
Aa, ben bir iron kılıç yapayım şuradan, kılıcım yok. Gençler bugün konumuz yok. Sohbet muhabbet ediyor olacağız. Ananı sikeyim hayır.
Tam arkanda.
Busa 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 busa. Biraz.
Lol.
Al şunu.
İyi vurdun ha.
Kılıç var burada. Gençler sohbet muhabbet oldu. Bana niye vuruyorsun? Oğlum sen niye <laughs> durduk yere vuruyorsun? Hala geçmemişim. En son
Tamam konuşma. Konuşma lan. Tamam devam et.
oynadığımızda da beni rakip sanıp bana dalıyordu. <laughs>
Oğlum her oyunun nickini değişirse burada hata bende değil.
Al al. Al şu chest.
Haberin olsun yani onu söyleyeyim ben sana.
Oğlum senle en son video çektiğimiz zaman ne VIP'm vardı ne bir bokum vardı. Gençler bu arada ben bu VIP'yi...
En son sen de video çektiğimizde sende RVIP vardı. Amına koyayım.
Var mıydı?
Var tabii oğlum sen öyle disguise oynuyordun ya.
Vay amına koyayım. Amına koydum pedesi de iyi para kazanıyormuş. Ya ben bu VIP'yi alırken şey dedim. Kesin alacağım, bir daha girmeyeceğim dedim.
O VIP'nin ikisinden ben ödedim.
Öyle de oldu amına koyayım. Aydan aya giriyorum oyuna. Vallahi gençler en son 8 3 aylıktı bu.
Bu VIP ne kadar? Bir aylık mı? Kaç para verdin?
Hatırlamıyorum. Donate'lerle aldık ya. Başlığa şey yazıyordu. Donate kısmı. Bira parası ya da şey RVIP. Melih atıyor, RVIP al. Quest atıyor. Git şey al. Kasperg al. Voltan var mı, atayım mı?
Yok. Atarsın değil mi?
<clears throat> Öyle sohbet muhabbet.
Kanka bir alsan harbi daha karlıymış galiba ya. Evet.
Ben de öyle düşündüm de. Neyse dur. Konumuz o değil.
Sallıyor.
Konumuz bira mı RVIP mi değil. Kesinlikle bira.
Kesinlikle bir oğlum.
Öyle ya.
Manyak mısın amına koyayım?
Hadi peki.
İki lobide uçacağız diye 600 lira para verilir mi amına?
En kaliteli değil de içime en güzel olan bira. Hadi.
En kaliteli içmesi güzel olan diyorsun.
Ha. Çünkü kalite şimdi korona mı?
Korona bile.
Ama ne kodumun geyiği ya.
Ya oğlum sen ne diyeceksin amına koyayım? Allah aşkına oğlum diyorsun.
Efes tombala mı? <laughs>
<chuckles>
Şakasız bu arada, ben çok seviyorum.
Ben malt seviyorum birader ya. Efes malt adam.
Ha.
Ölüyor musun sen?
Artı bir de güzel oluyor ya.
O adam ölür mü amına?
Gel al sen şunları. Senin setin yok amına koyayım. Biz bu sette bu set de aynen. Bu serverda zaten max set bu yani. Al sen şu iron'ı.
Doğru diyor bu arada.
<clears throat> Ahmet neler yapıyorsun, görüşmeyeli konuşmayalım.
YouTube devam birader. Bir yandan da spora yazıldım ben de. Gidiyorum gidiyorum amına koyayım.
Oo <laughs> baba bro. Sen şey ne oldu iş güçler? Tazminat, mazminat.
İş gücü yattı ya birader. İşte ben kendim çıktım amına koyayım.
Ha, ha, tazminat almadın mı?
Abi fabrikada olmuyor ya. Nasıl?
Tazminat almadın mı?
Yok oğlum kendin çıktığın zaman vermiyorlar. İşten attırman lazım kendini o.
Ay, anlamışım.
Zaten tazminat birikmedi aslında. Ben 9 yok 8 aydı. Bir yıl orada durman lazım tazminat birikmesi için.
Valla gençler Ahmet'i hatırlıyorsunuzdur, hatırlayan vardır illaki.
Onun dışında şey yani biliyorsunuz ben eski düzene geri döndüm. Siz de günlük video istiyorsanız onun kanalına gidin bakın. Gel sana bir pantolon atayım. Ahmet de zaten bir video çekelim demişti geçen.
Olabilir birader.
Ben de öyle aşırı şey. Ben sana bu arada dördüncü kez demir bot atıyor olabilirim. <laughs> Giymiyorsun.
Ben de <chuckles> bana gelmedi ya, ilk defa geldi şu an.
Şey.
Az önce attıysan görmedim.
<laughs> Şey ne diyordum ben ama ha. Video çekelim dedi. Benim de yani hiç girdiğim yok oyuna. En son böyle hazır boş vakit varken dedim gelelim çekelim hani. Zaten ben de spordan geldim bir yemek yedim. Öyle yemeğimi bitirdim ama baktım Ahmet video atmış 2-3 dakika önce, al şunu da. Öyle bir video çekelim dedik.
Peki sen benim videoları izliyor musun birader normal güncel hayatında?
Önce hayatımda bakıyorum işte. Bazen uzun sürüyorsa fazla bakamıyorum dediğim gibi. Bugünkü mesela 17 dakikalık video atmış çocuk. Nasıl <laughs> izleyeyim onu?
<chuckles>
Bir de yani belli bir konu da yok. Başta şey yazıyor. Survival Games.
Yeni yeni bir gün yeni bir Survival Games.
<laughs> Bazen mesela konuştuğu videolar oluyor.
Patır kutur anlayacaksın.
İzliyorum. Onun dışında.
Biraz ben podcast'te kaydım ya kanka. Biraz o tarz içeriğe ben küçüklüğümden beri hevesim vardı zaten.
Ha, ben de ha, güzel oluyor. Ben de birkaç kere yaptım da.
Arada böyle
Üşendiriyor ya bir daha. Yani podcast şu yandan güzel oluyor.
beynim de spor oldu mu?
Mesela benim oyun oynarken konuşma sıkıntım yok. Mesela Batı'nın vardı. Atıyorum şuradasın ya. Konuşacağım arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ya bu şekilde ben ama benim böyle problemim olduğu için podcast yapsam da güzel oluyor da.
O bende de var ya.
Ama mesela oyundayken böyle aksiyonlu geçerse güzel detaylar verebilmek yerine veremiyorsun.
Ben de konuşamıyorum çok.
O kötü oluyor. Onu da podcast'te yapınca hoş oluyor. Gene de iyi podcast olabilir, yapılabilir. Şimdi gel bakalım. Asi Asker lan benim ismim. Vay amına. Komutanım Şafak 130. Gelsene.
Neredesin? Dur geliyorum.
Gel gel. Prolog ne yapıyor?
İyi birader. Hüseyin gelsin ulan amına koyacağım onu yerden yere vuracağım ya.
Niye? Gelsin.
Dosyaya ne yazayım birader yayınları. Ondan diyorum.
9 avans onda biter my man.
<chuckles> Vereyim birader hesabı at amına koyayım.
<laughs> Burada bir sikiş dönüyor. Bakayım canları kaç. Tam bir kalbi kalmış, çalamadım.
Sana bu server açılırken bir şey soruyorlar mı lan? Şunu şöyle yapsak falan bilmem danışıyorlar mı sana?
Kimler?
Uğur'un açılacağı server işte.
Ha yok. En son bir ara dur amına koyayım. Al şu iron kılıcı.
Ver.
En son şey olmuştu. İşte bu sunucu açılacaktı. O sıralar böyle bizim Yakut da herhalde. Onlar falan böyle şey yapmıştı. O zamanlar bir ilgilendim. Ufaktan sunucuda giriyorduk biz Yinamayla falan da. Ondan sonra ben de mecburiyetten ilgilenemeyince onlar da herhalde şey yapmadı, dönmedi bana. Tabii ihtiyaçları olsa yardımcı olurum her türlü ya zaten. Telefonum çalıyor sikerim ha. Zaten yani ben yardımcı olmayacağım da eski konusunda kim olacaktım? Aa shift basıyormuş lan bu. Bu ne bu?
Helal olsun birader.
Oyun bitti.
Arena atam.
Arena. Arena mı bir el daha mı?
Atayım diyor öyle.
Dur bakayım bekle.
Ya, bilir.
Şunu bir girsene. Doluysa oynayalım.
Bu biliyorsun birader.
Dolu değilse çıkalım. Şey VS.
Lobiye mi?
Ha, VS VS. Bir bak bakayım.
Çekiyorum.
Gir be.
Arenaya mı?
Anlamıyorum galiba. Gir şuna bir. Gir SC'ye gir.
Kanka VS'ye bak diyorsun amına koyayım.
Ha.
VS'ye bak diyorum birader. Ben de anlamadım.
Diyorum ki SC doluysa.
Anne dur anne.
<laughs>
<laughs> Annem de bağırıyor.
Anne bitti bitti.
<laughs> 2v1 yedim amına koyayım. VS'ye bak diyor, kafa almıyor lan diyorum. Zaten 1v1 atacağız amına koyayım.
Beyler ben diyorum bu çocuk sarhoş diye. Diyorum ki SC'ye bak doluysa oynayalım.
Merhaba arkadaşlar ben Ahmet.
Doluysa arenaya geçelim. <laughs> Sen de
Tam ilk baş öyle, sonra VS'ye bak dedin amına koyayım ya da ben öyle anladım biraz. Neyse önemli değil ya. İkinci parttan devam arkadaşlar. Hüseyin kanalı bana devretti. Ben konuşup kanka sal part var.
<laughs> Hiç kesmeyeceğim ki oğlum, bir daha kesmekle mi uğraşacağım? Ananı
Hüseyin'le vurma orospu çocuğu bak. Pardon kanka.
Gir gir gir.
Pardon kanka. Sövdüm sana.
Lan chat'i açtım.
Senin nickin de senin.
Yanındayım bak, arkandayım. Neymiş benim nickim?
Hadi bakalım. Çiçeklerde telaş var.
Kılıçlı geliyor. Kılıçlı geliyor kaç.
Ne kaçacağım oğlum?
Sana geliyor, sana geliyor.
Ben kaçmam. Orospu çocuğu. Kaçtım. Buradan aşağı atarsak o chest'i açarım ben.
Öldürür müyüz? Tamam. Al onu sen. Gel lan öldür onu. Kılıcın var mı?
Yok çıkmadı ama.
Altında adam var kaç.
Çıkmadı. Öldü bu arada. Lan sikim bu kim? Bu da beni kovdu.
Kılıcın yok mu hala?
Yok yok çıkmadı chest'ten. Bu üstüme ikiler çıktı.
Hop.
Helal. Sana döndü.
Kaç kaç. Gel ya. Zornunuzu mu çekiyorum?
Sen
Zornunuzu çekiyormuş lan harbi.
benim pornonuzu kaskımı geri verir misin kardeşim? O lavuk hala beni kovalıyor.
<laughs> Elmas kılıcımı geri ver.
Ben sana bunu getiriyorum ha. Ben sana getiriyorum bunu. Senin orada chest'ler var. Ananı sikim buraya ne olmuş lan?
Ben de bilmiyorum. Benim burada chest yok bu arada. Bir tane bile göremedim. Anne kim bu kim? O ne lan öyle? Dabbe amına koyayım. Dabbe var lan burada.
Lavuk hala beni kovalıyor amına koyayım be. Dur chest bulursam
Gavalar Graffice. Ben chest bulamıyorum şu an. Bir el daha girmemeliydik. Neyse dur. Buldum ben bir şeyler.
direkt arena atmalıydık.
Ya arena her zaman atıyoruz ya. Önceki videoda da attık. Birazcık eski.
Buna kılıç.
Bir de ilk elim benim şu an 8 gün sonra ya. Seninle video çekeceğiz diye girdim. Birazcık eski oynayalım istiyorum ya.
Özlemiş misin birader? Nasıl?
Valla eski her zaman oynuyorum da sunucuyu özlemiyorum. Sunucu hoşuma gitmiyor.
Evet sunucu bok. Abi craftrise bok gibi. Ben her sövüyorum zaten videolarda. Bir günde bir telif yiyecekler amına koyayım da.
Bak ben mesela canım... Ha, yok. Ben 5 senedir seviyorum emin olun şey olmuyor da. Yani canım sıkıldığında şeye giriyordum mesela 2 sene önce, 3 sene önce. Blocks MC'ye falan giriyordum ya da o tarz.
Blog hepsi ya.
Oralarda daha çok sarıyordu, zevkli oluyordu da. Burada bir yerde bir şey açılıyordu ama.
Şu an burada hiç zevk yok.
Kanka ekipler çok garip ya. Ben vallahi gerçekten ben de hiç keyif almıyorum. Ben 2 gün video atmadım.
Bak
Vallahi hiç eğlenmiyorum oynadım.
<laughs> size şöyle bir şey var bu sunucuda.
Ondan dolayı. Vallahi kendim eğlenmiyorum amına koyayım. Nasıl?
İyi oynayan da yok, kötü oynayan da yok. Mesela şöyle bak. Kötü oynayanı direkt siz dokunmadan, o size dokunmadan ten atıyorsunuz ama iyi oynayan diye bir şey de yok çünkü makroya da yani rekabet olmuyor.
Nasıl ya?
Bir zevk dönmüyor orada. O yüzden bok gibi. Ha daha demin gördüğünüz zaman.
Sen bana yardıma gelebilecek misin?
Sen neredesin? Oha ebesini gelemem. <laughs> Diren.
Tamam o zaman dur. Ben bak orada.
F2'ye gidiyorum.
Ortaya geliyorum bu arada. Eğer ortaya doğru gelirsen.
Ha, dur ya.
Chestplate'li adam var.
Kaçarsın kaçarsın. Dur şu adamı kesmem lazım benim. Set lazım bana. Ananı sikeyim adam nerede burada set çıkarttı.
Buranın kafa yapısı çok ilginç ya birader. Ben anlamıyorum buradaki insanları amına.
Adam göğe çıktı indi amına. Tamam öldürdüm geleceğim şimdi sana doğru. Sen bana doğru gel gelemiyor musun?
Abi ortadayım. Salmıyor ki amına koydum. Neyse ben buna dalıyorum ya dur.
Ha başka adam geliyor lan.
Biraz canı var.
Ben bunu da kesmeye çalışacağım.
Şimdi de kaçıyor oğlum bu çocuk. Değişik bir insan. 232 blok diyor lan.
Hmm.
Ben bu çocuğu keserim ya dur.
Baba Pro. Baba Limuguli Pro.
<chuckles> Özür dileyeceksin Baba Pro'dan özür dileyeceksin.
<laughs>
Baba Pro'nun arasını sikeyim.
Ben diyecektim tam öyle biliyor musun?
Aklına geldi. Vay bak kafayı aynı çalışıyor ya.
<laughs> Baba Pro'yu götten sikeyim diyecektim ben. Ne oldu? Kim yaşıyor? Young Ploch.
Oğlum Ploş ne Allah aşkına birader. Şunu bir daha okumayı denesene amına koyayım birader.
Young Ploch.
Ok demedi.
<laughs> Ne? Plug'a.
Plague.
Plug.
Plague. Plague.
Plague.
Veba.
Ha.
Virüs. Armorları sal lan bu. Aa eyvallah kardeşim benim. YouTube'da tanıyoruz herhalde amına. Vallahi hiç almam demem.
Geliyorum sana doğru. Sen mafya mı dalıyorsun?
Siktir işim var ya. Kanka mafa suya girdi şey.
Arkandayım da. Gel gel gir gir gir.
Suya girdi. Ben bir konuşayım ya.
<laughs> Lan bu ne? Bu tip ne adamın?
Suya girdi armorları attı adam. Saldım ben de. Neyse keseyim hadi ya.
Gir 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 gir. Hadi konuş bakayım.
Ayıp olmasın. Aha adam çıktı. Onu sikeyim.
<laughs> Ne yapıyorsun? Al şunu.
İyiymiş bu da.
Tamam hadi konuş.
Şuradaki chest alsana. Sen biliyor musun buradaki chest almayı?
Bilmiyorum da sen gel şunu al. Arkandan adam geliyor. Dur bir de crafting'den ben bir kılıç yapayım.
Neyse. Gidiyor bu arada adam.
Nasıl satayım? Nasıl craft yapıyorduk?
Al hadi sen videoda al chest plate'leri değişemedi.
Çok etkisi oldu var ya hayat kurtarır.
Tabii tabii.
Şey değil mi bu? Kaydı olmasa inanmayacağınız 5 görüntü.
<laughs>
<laughs> Bir de gelmiş ala değer videodasın diyor.
Amına koyayım.
<laughs> Lan bu ne ya? Adam yanıyor. Oo vurdu lan. Uç uç.
Ananı sikeyim takıldım ya. Hop.
Aa, takım arkadaşıyla buluş.
Gir gir gir, korkma.
Oklamam bunu ya. Vuramadım ama.
Vurdum ona bir tane. Onun 0.12 varmış.
Vurulmuyor birader adam.
Anasını satayım.
Çık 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 geri sen. Sen çık geri çık.
Allah'ın askeri. 31 ama.
Öldü öldü. Ana lava giremedi o.
Lan ben niye oklayamıyorum onu? Ha.
Aa girdi.
Diğeri nerede? Diğeri 0.19 kalple kaçtı biliyor musun?
Evet. Ok atıyorum da vuramadım amına. Okluyor bir yerde.
Ben de vuramıyorum ama.
Ha sağ tepede. U9 ama.
Tam onun için var. Bu bak altınlar gördü, aşağı iniyor mu?
Ananı sikeyim. Hop son ok.
Evet. Oklanmıyor amına. Ha.
Helal birader.
İzleyenler biraz kör olmuş olabilir. Oo, bu ne?
Şuradaki itemleri alayım.
Chestplate var orada, al. Evet gençler öyle.
Abi sorun var mı? O şeyi versene hediye sandığı bana varsa senin Diamond Sword'u.
Aldım ki diye sandım, Gapple aldım. <laughs>
Ya amına koyayım.
He, ama senin merak ettiğin bir şey var mı?
Sorar kardeşim adam ya. Kardeşim iyi bir server nasıl olur sence Minecraft'ta anlat bakalım biraz. Ben senden bunu duymak istiyorum.
İyi bir soru, Minecraft'ta nasıl olur?
Ama Survival Games için konuşacağız sadece. Bir de senin ağzından duyalım.
Nasıl olur?
Nasıl olur yani?
Aktif moderatörler ve oyuncuların isteğine göre doğrultular ile olur. Mesela işte bak çözüm bulunmuyor.
Bu makroya çözüm bulunmuyor değil mi? Hiçbir türlü.
Ben sana diyorum ya, aktif moderatör. Aktif moderatör ne yapacak? Loglardan kontrol edecek. Kim kaç CPS yapıyor? Kimin CPS'leri dalgalı. Bunları kontrol edecek. Çünkü görebileceğin şeyler bunlar loglardan. O adamı SS diyecek. Bakacak. Şüphelendiğinden durduracak, bakacak. İyi bir soru böyle olur. Mesela bak biz mcsg açtığımızda ben diyordum.
Ama öyle bir server... Neyse devam et pardon.
Ben ilgileneceğim. Tek tek şüphelendiğimden ilgileneceğim. Hile korumasına gerek yok diyordum. Çünkü hileyi engelleyemezsin zaten. Şimdi adam buraya vape'le girse onun şey en düşük seviyede kullansa ne yapacağım mesela?
Doğru diyorsun. Yani full şey bir şekilde kullansa aynen doğru diyorsun.
Yani
Belli etmez ki amına koyayım.
mesela max yapabileceğin şey şu. Oyundan direkt game modu bile kaldırıp şey yaparsın. Vurma mesafesini 3 bloğa kısıtlarsın onu. Reach olmaz ama bir şekilde her türlü anasını kim ne oluyor? Her türlü şey olacaktır mesela. Auto clicker veya aimbot tarzı.
Ben konuştum amına koyayım.
Çünkü aimbot kullanan çok var. Adam bildiğin böyle tıklıyor boşluğa. Direkt üzerine yapışıyor. Ki bunlar çok şey. Oyunu kolaylaştıran şeylerden bir tanesi.
Ben sana şey yapayım orada konuşmaya devam edelim.
Ah,
Ya bir de benim kendi görüşüm bence bak premium. Ananı sikeyim. Alex sen misin amına koyayım?
ah.
Tamam. Hayır premium olacak bence ya.
74.
Hem TR server olacak bir de ya premium olması şu açıdan çok iyi bence. Hile açtığı zaman götü yemez amına koyayım.
Ama şöyle de bir şey var şimdi bak.
Paralı amına koyayım premium hesapta.
Bir adam crackli olmasından ben yanayım ne? Bir yandan o kişi gelsen onlara kaçar.
Niye? Evet.
<laughs> Konuşan böyle kaça kaça arada bir.
Hayır hayır. <chuckles> Konuştan da sohbetin bölünmesin de ya senin düşündüm ama.
Yok yok, konuşuyorum konuşuyorum. Ne diyordum ben amına koyayım? Ha, crackli olması daha iyi çünkü Bir oyuncu hile açar, banlanır, sonra pişman olur tekrar girmek ister. Bir daha açmaya da bilir. Ama bir daha açarsa bu sefer direkt IP'den ban atarsın. Bir daha da giremez. Ne yaparsa yapsın. Şimdi premium deyince güzel diyorsun. İyi ben zaten anlıyorum da. IP ban da atarsın yani crackliyken adam hiçbir şekilde giremez. İstediği hesaptan girmeye çalışsın. Giremez. Ya da ona göre bir anti-cheat yaparsın. Direkt girdiği IP üzerinden seni hiç sokmaz mesela. Şey gibi düşün. Atıyorum Riot'ta sen parma ban yiyince şey yapamıyorsun ya. Hesapla oluşturamıyorsun ya da. O tarz.
Ha, doğru diyorsun.
Sen niye sadece olta alıyorsun?
Ya öyle bir şey olması için moderatörlerin falan da şey yapması lazım. Dur biraz ben Fatih'teyken konuşayım. Moderatörlerin falan da şey yapması lazım hani. Adamların ekmeğinin bol olması lazım ama anladın mı amına koyayım? Onun harici bu kadar uğraşmaya değmez bence. Ne diyorsun kardeşim bu işe?
Doğru diyorsun. Da bence yani bu iş olsaydı şeyde olmalıydı. Zamanda olmalıydı. Anne kim ne oluyor lan?
Ben nasıl öldüm amına koyayım? Benim kardeşim yaşlanmamış ya.
Sen ne öldün? <laughs> Dur oğlum bastım da geldim. Bugün full kol çalıştım.
15 CPS diyorsun ya.
Ne 15 amına 3 CPS. Ya işte ama şu andan itibaren imkanı yok bu iyi bir eski sunucusunun. Hatta ya şunu da diyeyim bence şu andan itibaren hypixel tarzı yani yıllardan beri kötü olmuş sunucular şey ne diyordum ben ama? Yalan şunu. Artık da yani 1.8 PvP ya da 1.8 game modları yarayamaz. Çünkü Minecraft bitiriyor bunu arkadaşlar. Size izin vermiyor ki şey yapmanızı. Belki hiç güncelleme gelmeseydi bu 1.8'den hiç şaşmasalardı.
Biliyorsun. Ha, devam et pardon.
Şu an yeni oyuna başlayanlar Bedwars yerine SG'yi de görebilirlerdi ama yok işte bak. Giriyorsun Hypixel'e bakıyorsun. Blitz var. Ya da giriyorsun şeye neye atıyorum? Hangi sunucu var? Bana Hypixel'den başka sunucu örneği versene bana.
Yok ki ama <chuckles> başka ne var?
Şey CubeCraft vardı.
Şey olarak, PvP olarak mı yoksa normal olarak?
Normal olarak mesela CubeCraft vardı.
Bu Gome HD var bak Almanların falan çok girdiğini biliyorum oraya.
Yani Gome işte hala güzel. Hala 1.8'de de.
Evet.
Mesela CubeCraft vardı. Bu bir tane yaşlı Türk YouTuber var böyle orta yaşlarda. O video çekiyordu orada. Mesela adama bakıyordum tek tek vurarak SG oynuyordu böyle 8 kişilik ya da 4 kişilik takımlarla.
Allah Allah. Ben bilmiyorum lan onu.
Yani mesela 1.20 PPC ile SG oynamak yani kötü bir şey ki herkesin oynayabileceği de bir şey değil.
Ha şey diyor.
Yani siz benim demek istediğimi anlamışsınızdır bence. Daha sana da video çekeceğiz biliyorsun değil mi?
Evet.
Adam sadece olta atıyor bunu.
İyi konuşuyorsun. Sen ne yapıyorsun birader? Oğlum senin oltanın bu kadar iyi değil amına koyayım. Birader çalışıyor mu doğru söylüyor.
<laughs> Keşke çalışsam da.
Hadi Gapple uç.
Hadi bakalım gel.
<laughs> Yaklaşamıyoruz ki bunu. <laughs>
Lavım giderse orospu çocuğuyum birader. Şeref tek tek oyunumda iyisin amına.
Kaçan uç dedik.
Demedi oğlum yapıl diyenlerin amına koyayım.
Oğlum 18 dakika video olmuş. Şimdi kim niye izlesin bu videoyu?
<laughs> Video çok iyi oldu bu arada.
<laughs> İyi oldu.
Öyle deme. İyi konuştum amına koyayım.
Umarım kayıt almıştır. Bilmiyorum. <laughs> Düşünsene kayıt almamış.
Seni öldürürüm oraya gelirsen amına.
Oluyordu bir ara. Biz Baton'la kaç defa zamanla böyle çekiyoruz çekiyoruz baktık çıkmıyordu, oluyordu. Oğlum Ender kutu açtım, İmam köylü çıktı amına koyayım. Bu ne amına?
Tamam cami hocası değil misin sen amına koyayım?
<laughs> Aynen evet arkadaşlar.
Seversin böyle şeyler.
Allah'ın izniyle bir videomuzu daha sonlandırdık. Dediğim gibi günlük videolardan hoşlanıyorsanız ve SG izlemek istiyorsanız Ahmet'in kanalına gidin.
Allah'ın
Ya şu anki video nasılsa Ahmet'in videoları da aynı bu şekilde olmuş oluyor.
Selamünaleyküm.
Çünkü öyle aşırı bir ciddiyetimiz ya da bir iddiamız olmadığı için güzel oluyor.
Aynen öyle. Kesme kırpma amına.
Dediğim gibi abone olabilirsiniz. Yani gidin de abone de olun yani. Destek verin. Benim diyeceklerim bu kadar. Sen diyeceğim bir şey var mı?
Yok beyler canını sağlığı hadi siktirin gidin görmeyeyim sizi de.
He beyler şu an 19 dakikayı görüyormuşsun. İçim daralıyor biliyor musun? <laughs> Neyse gençler görüşürüz.
<chuckles> Evet.